Beyler bir el sallayın. Merhaba deyin bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
Selam olsun Fiji Adaları'ndan.
Fiji Adaları'ndan selamlar. Arkadaşlar merhaba.
Şey var ya.
Bu hafta Fiji'de Vatukarasa'dayız. Burası sahilde güzel bir yer. Daha önce buranın diğer tarafına gelmiştik. Bu hafta buradayız. Biraz atış yaptık. Hava biraz kötü ama su düşünce büyük ihtimalle daha iyi olacaktır. Şimdi suyun biraz daha düşmesini bekliyoruz. Sular düşünce şansımızı deneyeceğiz. Size şöyle bir etrafı göstereyim. Bu hafta iş yerinden Filipinli arkadaşlar var. George Valdez, Rodelon. Hey guys, say merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Bu hafta bu arkadaşlarla beraberiz. Güzel bir yerdeyiz. Çok güzel bir koy.
Yeah, Finding Nemo.
Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Mola verdik. Yemekten sonra balığa devam. Hey guys, what's up? Bula. Are there any fish around here?
Go up there.
Huh?
Up. Right up.
Up where? In the other side?
Yeah, the big fish.
There is fish in the other side, not this side.
This side.
Sometimes you catch fish over here.
So you say in the other side there is much more fish.
Yes.
You think? When the fish are coming, in the low tide or high tide?
High tide.
High tide. Now is high tide, goes to low tide. Okay. Thank you guys.
Balık mı bilmiyorum. Balık galiba. Yok, balık değilmiş. Ya da balık vardı gitti, bilmiyorum. Aldım bir tane küçük bir şey. Bu ne ya? Şuna bak. Bu ne abicim ya? Boyu kadar yeme atlamış balığa bak. <laughs> Boyu kadar yeme atlayan balıklar.
Ulan ne balığı o?
Vallahi bilmiyorum ama çok böyle güzel bir şeye de benzemiyor. Bu sefer kaçma. Bu sefer kaçma. Gel bakalım buraya. Yes, ufacık bir sokar. Fotoğraf çekip bırakalım.
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down. I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down.
Aldım Ayhan Usta. Kaçmazsa bizde. Kayaya sıkıştı yalnız. Kayanın altına girdi. Hop çıktı. Çıktı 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 çıktı. Çıktı Ayhan Usta. Sana doğru getiriyorum. Ayhan Usta sana doğru geliyor. Görebildin mi? Gel bu tarafa. Oba! Snapper. Snapper. Aldın mı? Süper. Süper. 10 numara paket olmuş. Harika. Harika. Aldık sonunda ya. Var burada güzel. Şöyle bir alayım onu. Bir göster bakalım Ayhan Usta. Çok güzel ya. Aldın mı? Tamam bir dakika dur, kayıttayım. Benimkini bir çekeyim bir saniye. Kaçtı mı? Yapma ya. Hadi be. Tüh. Aldım. Güzel bir snapper daha geldi. Güzel bir snapper daha geldi. Huhu. Aldık güzel bir snapper daha. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane resif köpek balığı var şurada, gördüm açıkta. Belki yaklaşırsa kamerayı alırız. Balıklar pişti mi?
Balıklar derken bir tane kaldı.
You guys already cooked the fish?
<laughs> We already ate.
You already ate?
<laughs>
Catch and cook. This is what we catch. Nice snapper. Güzel bir snapper aldık. Şimdi pişirdik. Bakalım bunu afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar diğer ikisini yemiş bile. Ayhan Usta ile bana da bu kaldı. Artık ne kaldıysa gömeceğiz.